Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Evet, zamirlerle devam ediyoruz. Soru çözüm kampımız devam ediyor zamirlerle. Dört dörtlük sorular, dört harika soruda dört harika çözüm dinleyeceksiniz ama zaten ekranda hemen sorum olduğu için başlıyorum çok fazla sizleri bekletmeden. Ee, yukarıdaki dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sorunun güzelliğine bakar mısınız? Birden fazla kişi zamiri. Kişi zamiri neydi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bir, bir zamir yapım eki alıp zamir özelliğini kaybetmiştir. Şık harika. Belgisiz zamire yer verilmiştir. Soru zamirine örneklendirilmiştir. Bütün dizelerde zamir vardır diyor arkadaşlar. Bakalım. Biraz vaktin varsa sana bir şey anlatayım mı? Şimdi arkadaşlar ben, sen, o, biz, siz, onlar şu kişi zamiri bizim için. Şey ifadesi belgisiz zamirdir. Belgisiz zamir, kişi zamiri. Şimdi birden fazla kişi zamiri diyor. Belgisiz zamir şey. Evet, buradan neyi bulduk? Buradan C şıkkını bulduk. Bunu eliyoruz. Hiç sakıncası yok. Onlar da gelip beni dinlesin. Ben ve onlar ifadesi de kişi zamiri değil midir? Evet. Birden fazla kişi zamiri var mı? Var. İnan ki senden tek istediğim sadece biz olmaktı. Biz yine kişi. Bırak şimdi biz olmayı. Ben sensiz, ben bile değilim. Biz, ben. Yani birden fazla kişi zamiri var mı? Var. Soru zamiri var mı? Göremedim. Bütün dizelerde zamir var mı? Bulduk, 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 bulduk hepsinde bunu da eliyoruz. Peki bir zamir yapım eki alıp zamir özelliğini kaybetmiş mi? Arkadaşlar mesela ben bir zamirdir. Bencil dediğinizde bu artık zamir olmaktan çıkıp bir isim oldu. Ya da ismin önüne gelirse sıfat olur. Dikkat. Kim sözcüğü soru zamiridir. Bunu artık lık lik getirdiğinizde kimlik olduğunda bu artık zamir olmaktan çıkıp isim oldu. Sen sözcüğü zamirdir. Sız siz getirdiğinizde bu artık yapım ekidir. Mesela sensiz yapamıyorum dediniz ya da işte sensizlik dediniz. Hatta siz sensizlik de diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Her türlü bu sözcükler zamir olmaktan çıktı. O yüzden şuradaki sensiz ifadesi yapım eki alıp zamir görevini kaybetmiş bir sözcüktür. Bursa şıkkını da bulmuş olduk. Soru zamiri var mı diye bakıyorum. Anlatayım mı? Burada soru edatı var. Yani soru edatla sağlanmış. Soru zamiri olabilmesi için genelde işte ne, nerede gibi sözcüklerin yerine isim getirebiliyorsak soru zamiridir. Mesela diyorum ki elinde ne var diyorum. Siz buradaki ne yerine isim getirebiliyor musunuz? Elimde kalem var. Ne sözcüğü yerine isim getirebildiğiniz için soru zamiridir ama bu örneklenmedi. Dolayısıyla cevabım gördüğünüz üzere Denizli şıkkı olur diyoruz.
Ve yine harika bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zamiri yoktur? Şimdi cümlelerde soru kaç şekilde oluyor? Soru sıfatı şeklinde olabilir, soru zamiri şeklinde olabilir, soru zarfı şeklinde olabilir ve mı mi varsa soru edatı şeklinde olabilir diyoruz. Kapıyı çalanın kim olduğunu bilmiyorum. Şimdi buradaki kim? Kapıyı çalan kim olmuş olsun? Nazlı olmuş olsun. Kim sözcüğü yerine Nazlı ismini getirebildim mi? Getirebildim. Dolayısıyla burada bir soru zamiri vardır. Bunu eliyoruz. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Buna istediğiniz cevabı verebilirsiniz. Evdeyim. Neredesin? Evdeyim. Gönlüm seni arıyor. Neredesin? Evdeyim. Ya da kalbindeyim. Fark etmez. Yani siz her türlü buradaki neredesin sözcüğüne yanıt olarak bir isim verebiliyor musunuz? Ev isim, kalp isim. Doğru. O zaman zamir, soru zamiri. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Şimdi burada dikkat. Çılgın isim midir arkadaşlar? İsim. İsimlerin önüne gelen sözcüklere ben ne diyorum? Sıfat diyorum. İster soru yoluyla gelsin, ister normal şekilde gelsin fark etmiyor. Hangi burada bir e, soru bildiren sözcük müdür? Evet. Hangi çılgın diyor. Dolayısıyla burada soru neyi vardır arkadaşlar? Sıfatı vardır diyoruz. O halde cevabımız da C şıkkı olur. Siz benim niye yandığımı nereden bileceksiniz? Niye ifadesi zarftır, soru zarfıdır ama nereden ifadesi burada ne olarak kullanıldı? Soru zamiri olarak kullanıldı. Hangisinin sözüne güveneceğiz ki? Hangisinin ifadesi yine nedir arkadaşlar? Soru zamiridir diyoruz. Bunu da eleriz. Cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Hadi bakalım, yine harika bir soru. Yukarıdaki dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi doğru olanı sormuş. Şimdi e, ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına, içimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına, sensizlik bir ölüm sanki diyor. Farklı türden zamirler var mı? Senin kolların derken şuradaki senin ifadesi arkadaşlar nedir? Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamiri değil midir? Evet. O yüzden burada bir kişi zamirinin varlığından bahsedebiliriz. İçimde yanan hasretinle ben derken buradaki ben ifadesi ben, sen, o, biz, siz, onlardan gene kişi zamiri değil midir? Tabii ki kişi zamiridir. Baktım durdum senin yollarına, senin ifadesi kişi zamiridir. Farklı türden zamir var mı? Başka neye bakabiliriz? Hemen bakıyoruz. Farklı türden göremedim. Sadece kişi zamirlerini gördüm. Kaç tane zamir görmüş oldum? üç adet kişi zamiri görmüş oldum. Şey mi duyuyor kulaklarım? Şey mi duyuyorum ben? Hocam sensizliği atladınız. Orada da bir zamir var. dört mü diyorsunuz yoksa ben mi yanlış duyuyorum? Umarım yanlış duyuyorumdur. Çünkü hemen bir önceki soruda benzer bir şey vardı ve anlattım. Sensizlik bir ölüm ifadesine bakıyorsunuz. Sensizlik Sen burada zamir midir? Evet, ama üzerine gelen sız siz bir yapım ekidir. Üzerine gelen lık lik bir yapım ekidir. Hatta lık liki unutun, önemli değil. Sız siz bir yapım eki. Arkadaşlar zamirler çekim eki alabilir. Ama zamirler yapım eki alamaz. Zamirler yapım eki alırsa ne olur? Zamir olmaktan çıkar. Ne olabilir? İsim olabilir, sıfat olabilir, başka başka şeyler olabilir ama zamir dışında her şey olur. Dolayısıyla sensizlik ifadesindeki sız siz bir yapım eki olduğu için sensizlik ifadesi zamir değildir. O yüzden A şıkkı olamaz. Hangisi doğrudur diyor. Dikkat. Zamir görevinde dört sözcük mü var? Üç tane bulduk. Senin, senin ve ben. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Kişi ve iyelik zamirleri örneklendirilmiştir. Kişi zamirlerini bulduk zaten. Senin, ben ve senin üç tane kişi zamirini bulduk. Peki iyelik zamirleri neler? İyelik zamiri arkadaşlar şöyle eşittir. Nedir bizim için? İyelik ekidir. Yani kaç tane iyelik eki varsa o kadar iyelik zamiri vardır diyeceğiz. Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. Senin kolların, şuradaki ın benim için ne olacaktır? İyelik ekidir ve aynı zamanda iyelik zamiridir. Şöyle içimde yanan hasretinle ben. İçimde ifadesine bakıyorsunuz. İç, içim. Benim içim diyebiliyor muyuz? Evet, benim içim diyebildiğimiz için buradaki ım, im ne olacaktır? İyelik eki, o da eşittir İyelik zamiri demekti. Durdum senin yollarına, yolların iyelik eki, iyelik zamiri, hasretin, senin hasretin iyelik eki, iyelik zamiri. Gördüğünüz gibi kişi ekleri ve iyelik zamirleri var. O halde hangisi doğru dediğine göre cevabımız C şıkkı olur. İlgi ve iyelik zamiri vardır. Şimdi biz iyelik zamirlerini gördük arkadaşlar. Peki ilgi zamiri var mı diye bakıyoruz şöyle. Hayır, bunu eliyoruz çünkü arkadaşlar ilgi zamirimiz ki'dir. Mesela ne gibi? Şöyle örnek verelim mi? Mesela diyelim ki şöyle diyelim, anneminki, anneminki yine geldi diyorsunuz. Yine geldi. Annemin neyi olsun? Şuradaki ki komşusu değil mi? Komşu sözcüğünün yerini tutmuş olsun buradaki ki. Ve komşu söylenmemiş, oradaki ki komşu sözcüğünün yerini tuttuğu için ne olacaktır? İlgi zamiri olacaktır diyoruz. Ama burada öyle bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla e, bunu da eliyoruz. Denizli şıkkı yanlış. Her dizede zamir vardır diyor. Mesela ilk dizeye baktığımızda zamir yok. Son dizeye baktığımızda zamir yok. Dolayısıyla bunu da eleriz. Cevabımız gördüğünüz üzere C şıkkı olur. Şimdi bakın çok önemli bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dönüşlülük zamiri pekiştirme görevinde kullanılmıştır? Dönüşlülük zamiri arkadaşlar nedir? Kendi sözcüğüdür. Kendi sözcüğünün pekiştirme görevinde kullanıldığı şıkkı soruyor bana. Bakıyoruz.
Kendin ettin, kendin buldun. Şimdi pekiştirme görevinde kullanılabilmesi için sağında ya da solunda ne olması gerekiyor? Şahıs zamiri, diğer bir adıyla kişi zamiri olması gerekiyor. Kişi zamirlerimiz neler arkadaşlar? Ben, sen ve o. Bir de bunların çoğulu olan biz, siz ve onlar zamirleri bizim için kişi zamirleridir. Bakalım. Kendin ettin, kendin buldun. Burada var mı öyle bir şey? Yok. Bunu eliyoruz. Bütün soruları ben kendim yazdım. Kendim. Hmm. Şuradaki kendim ifadesi dönüşlük zamiri mi? Evet. Bu arada A şıkkında kendin ve kendin ifadeleri de dönüşlük zamiriydi. Ama burada pekiştirme görevinde kullanılmadı. Bütün sorularını ben yazdım diye, bütün soruları ben yazdım diyebilir miyim? Evet, bütün soruları ben yazdım. Herhangi bir sorun var mı? Yok. Ama bütün soruları ben kendim yazdım dediğimde ne yapmış oldum? Pekiştirme anlamı katmış oldum. O yüzden cevabım Bursa. Kendisinden müsaade isteyerek kalktık. Burada dönüşlük zamiri var ama pekiştirme görevinde kullanılmadı. Ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Kendisiyle barışık insan başarılı olur derken kendisiyle barışık. Burada dönüşlülük zamiri var. Fakat yine aynı şekilde arkadaşlar pekiştirme görevinde kullanılmadı. Şikayetimizi kendilerine ilettik derken burada gördüğünüz gibi dönüşlülük zamiri var ama yine ne olmadı? Pekiştirme göreviyle kullanılmadı diyoruz. Bu şekilde olacak. Dört tane sorumuzun da sonuna geldik. Umarım canlar sizler için faydalı olmuştur. Kitabımız önümüzde. Bundan sonraki konumuz isim tamlamaları. İsim tamlamaları ile tabii ki konumuza devam edeceğiz. Önce ne yapıyoruz? Önce konu anlatımını, daha sonra soru çözümünü yapıyoruz. Evet, kamp nasıl gidiyor? Alta hemen yorum da yapmanızı istiyorum. Yani bu şekilde benim biraz sanki böyle enerjim düşük gibi. Biraz daha benim motive olmaya ihtiyacım var. O yüzden mutlaka yorumlarınızla yanımda olduğunu, en azından kampı takip ettiğinizi hissettirirseniz ben daha çok enerji dolu, daha çok motive olurum ve daha çok faydalı olurum. O yüzden yanımda olun çünkü ben her zaman sizin yanınızdayım. Kalbim sizinle arkadaşlar. Her zaman dualarım sizinle, güzel dileklerimde her zaman sizler varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yolunuz çiçekli bahçelere çıksın diyorum. Hoşça kalın.